Arkadaşlar bu gördüğünüz yeni göğüs, Doblo, Linea teypler için e, hazırladığımız Aux U S B Bluetooth modülümüz. Şimdi bunun e, mavi soketli ve bir tetik kablosu var. Bu teypler iki çeşit arkadaşlar. Gördüğünüz görüntü aynı ancak kimisinde şöyle teybimizi açalım. Medya tuşuna bastığımız zaman No Search Available, yani giriş yok. Kimisinde de bastığımızda direkt A U X gelir arkadaşlar. İki çeşit. Şimdi A U X yazısı direkt gelenlerde e, sarı soketli ürün almalısınız. E, teypler aynı değil. Görüntü aynı olsa da teypler farklı. Giriş kanalları farklı arkadaşlar. Bakın burada mavi soketli ürünün buradan alır, sarı soketli ürün buradan alır arkadaşlar. Bu cihaz da mavi soketli, yani A U X yazısı gelmeyen teypler için. Bunu şu şekilde montajını yapıyoruz arkadaşlar. Gösterelim. Mavi soketimizi buraya takıyoruz. Gördüğünüz gibi en e, sol tarafta pinli yerine oturtturuyoruz. Bu tetik kablosunu da sarı soketin geçtiği yerde orta sırada e, mavi sokete en yakın yer, en yakın pin. Burada ikişerli sıra pinler var arkadaşlar, bakın. iki, dört, altı. Ortadaki sıranın bu tarafı, mavi tarafı. Ortadaki e, soketin takıldığı yer zaten boş kalıyor. Oraya bir şey yapmıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi teyple beraber açıldı. Bakın kapatalım. Açalım. Teyple beraber açılıyor ve aktif oluyor. Daha önce A U X gelmiyordu, A U X yazısı. Fakat soketimizi taktık, şu anda gelecek. Bakın. A U X yazısı geldi. Cihazımızı taktığımız için, soketi bağladığımız için geldi. Cihazımıza da şuradan bir flash belleğimizi takalım arkadaşlar.
Music.
Ses de geldi. Gayet güzel, net. Yalnız teyplerde, bu teyplerde tasarımdan kaynaklı şöyle bir şey var arkadaşlar. Ses sinyali gelmediği zaman, ses sinyali olmadığı zaman bir dıngıltı veya bir hışırtı duyabilirsiniz. Bu teybin tasarımıyla alakalı. Yani e, şase kısmının e, farklı bağlantılarından kaynaklı bir dıngıltı oluyor ama ses sinyali geldiği anda onu keser ve e, sesi verir. Ses gayet güzel, net.
Dediğim gibi bu ürünü sipariş verirken teybinize bakın arkadaşlar. İki çeşit. Medya tuşuna cihaz yokken medya tuşuna bastığımız zaman cihaz yokken medya tuşuna bastığımız zaman Aux yazısı geliyor ise sarı soketlisi. Eğer e, cihaz yokken medya tuşuna bastığımızda Aux yazısı gelmiyor, no search yazıyorsa, giriş yok diyorsa o zaman mavi soketli ürün sipariş vereceksiniz arkadaşlar. Buna mutlaka dikkat edelim. Buna bütün arkadaşlar e, bakmıyor. Rastgele sipariş veriyorlar. Sonra bir daha uğraşıyoruz. Getir götür. Bize sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bu şekilde kapatıyoruz. Teyple beraber kapanıyor. Teyple beraber açılıyor. Sarı soketli ürün de aynı şekilde arkadaşlar. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Sarı soketi buraya takıyorsunuz. Bu tetik kablosunu bu sefer bu tarafta e, mavi soketin olduğu yerdeki şu kırmızı kablonun denk geldiği pine takıyorsunuz. Bir de şase kablosu olabilir onlarda. Onu da e, şuradaki şuraya vidalıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Takması gayet basit, net. Herkesin kendi alıp takabileceği bir ürün arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı, bir problemi yok. Bakın. Sökmesi, takması çok kolay. Şuradan soketimizi çekiyoruz. Pinimizi çıkarıyoruz. Bu kadar. Bunu alt tarafta zaten bir boşluk var. Linealarda o alttan iter. E, soketi alır. Teybin arkasına takarsınız. Doblolarda ise aynı bu teypte olan doblolarda ise arkadaşlar. Doblonun üzerinde biliyorsunuz burada bir parça var. O parçanın arkasına ufak bir soketin geçeceği kadar bir delik açarsanız o delikten teybin bu kablosunu geçirirsiniz. Getirip buradan arka taraftan teybe takarsınız arkadaşlar. Ya basit. Öyle zor bir işlem değil. Diyeceklerim bu kadar. Sipariş vermek isteyen arkadaşlar Trendyol, N on bir, Hepsi Burada, Pazarama, Lazım Bana, P T T A V M hepsinde mağazamız var arkadaşlar. Hepsine sipariş verebilirsiniz. Kolay gelsin. Bak. Elmas verdin mi? Niye?